Sait. Sen gidip bir daha geri geleyim.
Gerçek
Boş yeri niye çekiyorsun?
Ay ben yapacağım.
Alo. Evet. Nasıl?
Şimdi oraya geçme ben.
Yok bak.
Doğru kodlamış mıyız diye.
Hocam sınav süresi ne kadar? 1 saat.
1 saat 40 dakika çocuklar. Düzeltelim bunu. S soğan
Soyadınız yazılan bölüme soyadınızı yazıyorsunuz, tamam mı? Yan yana yazmayın. Tamam, çok tamam. Şöyle yapalım. Yorgunluk. Büyük harfle yazsaydın. B bir yapalım.
Kitapçık türünü de A ise A, B ise B, tamam mı?
Kitapçık türü nerede? Açtı. Bunu yapmayın.
Evet. Burada. B kitapçığını burada.
Hemen başlayabilir miyim?
Şunu
Peygamber Sevdalıları Vakfı'nın Türkiye genelinden düzenlemiş olduğu Onu Oku, Onu Yaşa teması ile siyer sınavı bugün başlamış bulunmaktadır. Peygamber Sevdalıları Vakfı 8.sini düzenlemiş olduğu siyer sınavını bu yıl Türkiye genelinde 170 bin üzerinde kayıt alındı. Bugün Batman'dayız. Batman'ımızda da 17 bin üzerinde kayıt alındı. Bugün çocuklarımız gelip sınavlarına girdiler. Ve bundan dolayı bugün herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Batman merkezde 39 noktada sınav yapmaktayız. İlçe ve köyleri hesaba kattığımız zaman 100'ün üzerinde sınav noktası bulunmaktadır. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadılar. Sınavımızı bitirdik şu anda. Öğrencilerimiz çıktılar. Gayet memnundular. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Peygamber sevdaları olarak bu hizmeti halkımızın ayağına getiriyoruz. Halkımız da bundan gayet memnundur. Özellikle 2 ay boyunca çocuklarımız Peygamber Selam'ın hayatını, onun sahabelerinin hayatını okudular. Peygamber Selam'ın Mekke'de ve gerekirse Medine'de Peygamber Selam'ın İslam'dan önceki hayatı ve İslam'dan sonraki hayatını okudular. Ve bundan kendilerine dersler ve ibretler çıkardılar. Sorular çıkarıp ailece çalıştılar öğrencilerimiz. Yani 2 ay boyunca siyerle hasır nesir oldular. Bundan da gayet memnundular. Bize gelen Gayet olumlu tepkiler var. Bize epey olumlu gözlemlerimiz var elhamdülillah bu konuda. Bu sınavı yapmadaki temel amacımız Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını ve yaşantısını halkımızın hayat ve yaşantısıyla birebir yan yana getirip onların hayatına yön vermeleridir. Özellikle öğrencilerimizin, çocuklarımızın Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını okumalarını, hayatlarını ona göre hayatlarına yön vermelerini istiyoruz. Bu nedenle ki biz her sene siyer sınavı yapıyoruz. Bizim gaye ve amacımız budur tabii ki. Yani bütün dünyada olduğu gibi tabii ki İslam dünyasından da İslam aleminde de epey büyük sıkıntılarımız var. Büyük buhranlar içerisindeyiz. Halk bu boşluğun içerisindedir. Bizler ise peygamber sevdaları olarak bir nebze de olsa onları bu sıkıntılar içinde sıyrıtarak Peygamber Aleyhisselam hayatıyla buluşturma amacıyla siyer sınavı ve ona benzer etkinlikler yapmaktayız. Yani biz buna inanıyoruz ki özellikle genç nesilimizin ve geleceğimizin kurtuluşunun Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında olduğunu, Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına sarıldığımız takdirde sıkıntılarımızı bir kenara bırakabileceğimizi, ticaretimizde Peygamber Aleyhisselam'a örnek aldığımız zaman ticaretimizin düzeleceğini, öğrencilerimiz Peygamber Aleyhisselam'a hayat kendilerine örnek aldıkları zaman yani öğrencilik hayatlarının iyi geçeceğini, aile toplum hayatı aynı şekilde Peygamber Aleyhisselam'ın hayatıyla neşe bulacağını, huzur bulacağına inanıyoruz. Bundan dolayıdır ki yani biz bütün İslam aleminin de bütün herkesin de istiyoruz ki Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına yönelmelerini. Çünkü tek kurtuluşun Peygamber Aleyhisselam'ın hayatında olduğuna inanıyoruz. Duruma baktığımız zaman genel olarak hani Mekke'deki müşrik dönemine baktığımız zaman, Peygamber Aleyhisselam'dan önceki döneme baktığımız zaman bizim şu andaki dönemle benzerlikler çok çok fazladır. Ama Peygamber Aleyhisselam geldikten sonra o böyle yabani olan, böyle vahşice olan, birbirlerini öldüren, kesen, biçen insanlar bir bakıyorsun ki yani bütün dünyaya örnek olacak ve örnek bir nesil meydana getirdiler. Ve elhamdülillah bugün bizler de o örnek nesili örnek alıyoruz ve onların örnekliğiyle inşallah kendi hayatımıza yön vermeye çalışıyoruz.